Hanımlar herkese merhabalar. Yeni sezonun efsane ferace modeliyle karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf ithal krep kumaştan üretilmiştir. yüz kırk santim boy uzunluğumuz var. Önden gizli düğmelidir. Yanlarda cepleri bulunmaktadır. Arka detayını şu şekilde göstermek istiyorum. Aplemiz bulunmaktadır. Üstelik elli dört bedene kadar üzerimde görmüş olduğunuz renk siyah, bej, kahverengi, lila, lacivert, yeşil ve e, gül kurusu olmak üzere tam yedi renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Hanımlar, satış rekorları kırdığımız, sizlerin çok sevdiği hanım hanımcık Tuğba elbisemiz harika renklerle sizlerle tabii ki yakından tekrardan göstermek istiyorum. Buyurun dikişlerinin kalitesine, birinci sınıf kumaşına şöyle bakalım. Düğme detayları bulunan, kesinlikle pilesi atmayan ve dikiş geçen ürünümüz, sırtı bele kadar fermuarlı olan elbisemiz harika renklerle sizlerle, kaçırmayın hanımlar.